Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir otovlog videosu çekeceğim. Uzun zaman sonra Honda C R V ile yeni aracım biliyorsunuz. Hava soğuk. Daha gün aydınlanmadan yola çıkıyorum. Yolculuğumuz Ankara'ya doğru. Aracı servise götüreceğim. O koltuk ısıtmamı açtım. Hava daha aydınlanmadı. Dediğim gibi uykudan kalktık. Kendimizi ısıtıyoruz. Hani bu birazcık da C R V'yi tanıtım amaçlı olduğu için böyle ayrıntılara bahsettim. Bahsedeceğim de. Aracıma bu arada e, yine işte Google Play, daha doğrusu ne deniyordu? Android Auto ve Apple CarPlay özelliği olan bir ekran taktırdım işimi görsün diye. Navigasyonu falan buradan açıyorum. Çünkü zor oluyor telefondan takip etmek ki zaten yolculukta telefon kullanmak da yasak. Ee, şimdi yolculuğumuz Ankara'ya doğru. Dışarıda hava sıcaklığı üç derece. Araba muhtemelen L P G kaynaklı bir arıza lambası yaktı. Sorunlarımız bu. Alt takımda da e, rot başlarına falan bir baktıracağım. Başka aklıma gelen, aracı alalı yaklaşık bir buçuk ay oldu. Çok memnunum bu arada. Hani hatta nasıl artık ben çok sık araba değiştiren biriydim. Bu aracı nasıl değiştireceğim diye kara kara düşünmeye başladım. Yani gerçekten hoşuma gitti. Hani e, yakıtı bir Cruze kadar az değil ama ama Cruze da manueldi. Bu otomatik. E, şanzımandan kaynaklı arabanın, gerçi Cruze da ağır bir arabaydı ama ağırlığından kaynaklı hafif bir e, yakıt oynar haliyle dört çarpı dört araç sonuçta ama akıllı dört çarpı dört. Kolay kolay devreye girmiyor. Hani patinaja düştüğü zaman falan anca devreye giriyor. Hava yağışlı. Bakalım ee, ne kadar ortalama yakıtta çıkacağız yola. Neler yapacağız? Mesela şu an sadece araca kalkış yaptığım için ortalama yakıtı yirmi litre civarında gösteriyor. Şöyle zoomlayalım. Bir saniye. Bir alalım. Gördüğünüz gibi on dokuz nokta dört ama bu uzun yolda düşecek. Hani on birlere on ikilere kadar, hatta dokuzlara kadar düştüğü oluyor. Ee, dün benzinlikte aldım. Yakıtı sıfırladım. Benim evime çok yakın. Kısa mesafe tekrar benzinliğe girdim.
Ardından o yüzden böyle bir yakıt ortalaması çıktı. Şimdi mesela bakın mesela on sekize düştü bile. Ankara'ya doğru giderken bu iyice düşecek. Kullanacağız inşallah. Gün doğunca daha da bir net belli olur. Birazdan hava aydınlanır arkadaşlar. Daha güzel bir çekim olur. Ben şimdi ana yola bağlanıyorum. Şu aradan, dereden. Buradan bağlanışımızı da görün. Şöyle trafiksiz akan yerlerde ben açarım. Güzel bir video çekerim İnşallah. Siz de beğenirsiniz. Bu aracın incelemesi de, ayrıntılı incelemesi de eğer yorumlarda talep olursa çekerim. Ama herhalde C R V üçüncü nesil bu araç. C R V'nin en çok tutulan kasası, en sevilen kasası. Yani bu araba hakkında iyice bir tecrübelendim ayrıca. Gruplardan vesaire. Bunlardan bahsederim size. Bakımı nasıl, masrafı nasıl, bir dört çarpı dört araca göre D segmenti S U V biliyorsunuz. Yani gerçekten Jeep yani. Diğer şu an S U V'larla bunları karıştırmayın. Diğerleri B S U V, C S U V. Böyle ufak ufak arabalar var. Mesela bunlar o tarz arabalardan değil. O yüzden ağır bir araba. Gerçekten cüsseli bir araba. Yol kaygan, trafik yoğun. Yani kalabalık. Ankara'ya doğru giderken çok fazla kalabalıklaşacağını tahmin ediyorum. Çünkü biraz saçmalık yaptım. Ee, tam böyle trafik saatinde yola çıktım. Saat kaç? yedi kırk üç. Şu an Ankara'ya çok fazla giden, çalışmaya giden insan vardır. Kırıkkale'den Ankara'ya. Onların kalabalıklığı, yo- yoğunluğu olacak haliyle. Vallahi bakalım arabaya, yani bu zaten bu araç, onu da söyleyeyim hemen. Aldığımda komple servis bakımlıydı. Yetkili servis. Adam silecek değiştirmeye bile servise gitmiş. Ben de geçen hafta aracımın yağ bakımına servise gittim ama inanır mısınız buradaki servisi pek sevmedim. Ee, adamlar benim aracıma Castrol yağı koydu yani. N O S koymadı. Honda'nın kendi yağını koymayıp Castrol koydu. Kafayı yiyecektim. Muhtemelen ellerinden mi kalmadı artık. Temin mi edemediler ama bir de adam bana Honda'nın kendi yağını kötüledi ya. Yani beni ikna etmek için kötüledi yani. Bunun saçma bir şey olduğunu biliyorum. Yani ben Castrol koymak için mi ta buradan gittim Ankara'ya yetkili servise iki katı para verip yağ bakımı yaptırdım. Hani o saçma. Ee, Honda Efe'de yaptırdım bu arada. Söyleyeyim.
Castrol yağı koydular. Eğer gidecek olan varsa bu tarz arabalarından olan C R V falan bunlardan koyuyorlar. C R V'nin iki kalmamış muhtemelen ellerinde. Şuraya araya cama biraz su atalım. Valla sileceklere kadar baktıracağım arabanı şimdi. Ee, Ankara'da gideceğim bir yer var. Memnun kalmadığım için, daha, daha doğrusu daha denemediğim için ismini şimdilik söylemeyeceğim. Ee, gittiğim yerde bakım yaptıracağım. Çok çok iyi. Yorumları falan çok yüksek. Ama bir de ben deneyimliyim. Ee, yetkili servisten çıkmış bir usta. Kendi yerini açmış. Aynı yetkili servis tarzı işliyor. Öyle adamlar bilgisayardan senin geçmiş kayıtlarını tutuyor. Ve evraklarını veriyor, düzenliyor. Her şeyi orijinal kullanıyor. Ee, o yüzden o ustaya bir gideceğim bakalım. Deneyimleyelim. Arabamın bakımını bir yaptırayım. Bujilere falan baktıracağım. Ateşleme sistemini yenilemek istiyorum. Hani arabanın bütün geçmiş dökümü elimizde olduğu için e, nelerin değişip değişmediğini biliyorum. altmış bin önce bujileri değişmiş. Şaşıracaksınız ya, bu altmış bin kilometre bu arabanın bujisi değişmez mi? İşte arkadaşlar Honda'nın orijinal iridium bujisini takarsanız yüz yirmi bin kilometreye kadar gidiyormuş. Ama ben yine de baktıracağım. Çünkü bu araç L P G'li. Hani bu benzinli araçlar için geçerli. Ee, Honda hani kaporta olarak ne kadar zayıf olsa da e, motor ömrü olarak biliyorsunuz malzeme ömrü olarak uzun giden bir araç. O yüzden hani bujisi falan beni çok şaşırttı yani altmış bin önce değişmiş. Hani vuruntu falan yok. Sadece arıza lambası yaktı. Ben bu arabayı temiz, tertemiz kullanmak istiyorum. Böyle bakımlı, aynı benden önceki sahipleri gibi devam ettirmek istediğim için şu an en ufak bakımına hem yetkili servise ya da böyle çok profesyonel kişilere gitmeye çalışacağım. Bakımını yaptıracağım bakalım. Ustaya vereceğim ne gerekiyorsa hocam diye. Yap diyeceğim. Ben şimdilik kapatayım arkadaşlar. Videonun tamamını burada geçirmeyelim. Daha Kırıkkale'den çıkmadık bile. Evet arkadaşlar, Elmadağ yokuşuna gelmek üzereyiz. Hatta başladık hafiften. Bu arada ortalama yakıt dokuz litreye kadar düştü bahsettiğim gibi. Daha yirmi dokuz kilometredeyiz. Bu arada Ankara'ya geçtiğim anın videosunu çekmeyeceğim. Elmadağ'dan sonra zaten Elmadağ Ankara sayılır. Hatta Ankara'nın ilçesi. Ee, videoyu muhtemelen sonlandıracağım. Çünkü çok uzun olunca insanlar sıkılmasın diye. Hani başka bir video çekerim belki. O birisi elektrik çekiyor ama biz de hadi gel de bakalım yetiş diyelim. İstediğin kadar bas. Vitek açtık şu an. Bakın yokuş çıkarken hızlanıyoruz. Ama adam bizi geçiyor. Allah'a da geçecek daha. Ama biz sonradan hızlandık. Şu an ikimiz de kafaya taktık. İnat ettik.
Adam muhtemelen dizel ama şu an araba beş bin devire çekti. Hız kaybetmiyor, hız arttırıyor. O boğuldu kaldı. Elmadağ yokuşunu tamamen bu hızla çıkmak çok zor bir şey. Şimdi Honda'da, şimdi bir arabada sürekli beş bin kilometrede bu kadar bağırtıra bağırtıra çıkarsan şimdi arabayı eline alırsın. Bak o adam kayboldu. Haritadan silindi. Ama Honda'ların şöyle bir motoru var. VTEC motoru olduğu yani şey VTEC motoru çok dayanıklı ve yani motor zaten bunu kendi yapıyor, anladınız mı? Yani şanzıman beyni bunu kendi yapıyor. Yani araç buna dayanıklı. Yüksek devirlerde bile motor ısınmıyor. Mesela ben şimdi sağa çekeyim. Motor hala sıcak olmaz. Hani bu hoşuma gidiyor. Mesela örnek veriyorum. Aa, şimdi gazdan ayağımı çektim bu arada. Bakabilirsiniz seksene kadar bıraktım. Sohbet edeceğiz diye bir de gerek yok. Adam geçti artık. İzin verdim. Mutlu olsun. Dediğim gibi çok hızlı bir güçlü bir arabam değil. Özellikle düşük devirlerde acayip hantal. O da haliyle bin yedi yüz elli kilo L P G montajından sonra ruhsatta yazan bin yedi yüz elliden de fazla diyebiliyorum. Hani ki içinde yüksüz hali bu. Ops. Yani o yüzden şimdi bu araçlarla sedan araçları, normal otomobilleri yani karşılaştırmamak mantıklı olur. Ee, ben sadece az önce bir Elmadağ yokuşunda hani böyle arkadan böyle yaklaşan, selektör çeken bir arabayla hani bir aracı denemek istedim. O yüzden böyle bir şey yaptım. Hem de siz de görün yokuş performansı nasıl. Bağırır gider ama zaten bu araç kendi yapıyor bunu. Hemen dip gaz yaptığı zaman turbo açmış gibi VTEC açıyor. Şimdi Ankara'ya gideceğiz. Önce bir servis, sonra e, L P G'cime gideceğim. Güzel bir ayar, bakım vesaire derken şöyle arabayı bir kendine getirdim. Bu arada artık deviri düşür ya. Heh, bak şimdi normale bindi. Ayağım gazdan bir kere çektim bıraktım. dokuz, dokuz litreye kadar düşmüştü ortalama. Hatta siz e, videoyu açmadan önce de sekiz sekiz buçuk litrelere kadar düştü. Ama bayağıdır yokuş çıkmaya başlamıştık Elmadağ'a doğru. Yani burası yükseltili bir yer. O yüzden dokuza çıkmıştı videonun açtığım an. Şimdi bakın yaklaşık bir üç dört kilometre zorladım, on buçuk oldu. Bu geri şimdi düşecek. Ortalama hani yakıt tüketimi uzun yolda bu şekilde. Hani basınca çok yakıyor. Gerçekten çok yakıyor.
Basınca yani ben mesela litre bazına pek hesaplamam. Çünkü L P yani araç benzinli ya da dizel olsa direkt litre bazında hesaplarım ama L P G'li araçlarda ben lira hesabı yapıyorum. Yani uzun yolda dört lira da yaktığı oluyor. iki lira otuz kuruş da yaktığı oluyor. Yani o kadar büyük bir makas aralığı var. Ben hiç bu kadar büyük bir makas aralığı olan bir araç görmedim yani yakıtta. Hani basarsan, kullandığım araçlar arasından bahsediyorum bu arada. Basarsan çok, basmazsan çok az yakar. Özellikle cüsseye göre iki lira otuz kuruş çok iyi. Mesela şöyle bir yolu sürekli canım istedi yüz kırk, yüz elli, yüz altmış gittim, dört lira yakar bu araç. Ama örnek veriyorum düz bir yolda normal yüz yirmi yüz yirmi sabit gittin, hız sabitlemeni de açtın. O zaman araç çok uygun şeylere kadar iniyor. Örnek veriyorum yakıt ortalamasına kadar iniyor. Şehir içi de en fazla üç buçuk lira yaktım kilometrede. Şu günün, bugün videoyu attığım günün L P G fiyatlarına göre düşünün, tamam mı? üç buçuk lira yaktım. En az da iki lira seksen kuruş yaktım. Ve şehir içinde makas aralığı daha dar haliyle. Ama şehir içinde mesela ben dört lirayı göremedim. Çünkü, e, bir kere dört lirayı gördüm. Mersin'e giderken, e, Konya'dan sonra gaz aldım. Konya'dan Mersin'e kadar giderken bu araçla, e, komple rampa, e, çok uykum var. Otobandasın. Hani yüksek hızlarla sürekli bas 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 hiç düşürme. Araç tekrar benzine girdiğimde bir de haliyle otuz liradan gaz aldım. Oralar pahalı. Otoban otuz liradan gaz alınca araçta dört lira yakıt gösterdi. Bu. Yani bir şu anki aslında bir dizel araç gibi ortalama tahminen. Arkadaşlar gün doğmuyor. Hava kapalı, yağışlı. Bakın buralar biraz daha kuruymuş ama ee, ben birazdan videoyu sonlandıracağım. O yüzden yavaştan veda edelim. Ben de bayağıdır otovlog çekmiyorum, özlemişim. Sizleri özlemişim. Sohbetinizi özlemişim. Yorumlarınızı özlemişim. O yüzden bol bol yorum yapın, beğeni atın. Beni teşvik ederseniz devam ederim eski videolara. Hani bu videoların bana bir getirisi yok. Otovlog videoları hiçbir şekilde gelir getiren videolar değil. Yani sırf hani takipçilerim seviyor, talep ediyor diye çekiyorum, inanın. Hani onun için yüklüyorum. O yüzden şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz o kadar zaman sonra abone olmayı unutmayın.